DADAYLI İSMAİL VE İZMİRLİ KUMARBAZ ALİ. Öncelikle bu konuyu paylaşmamda çok büyük yardımları olan Bünyamin Nami Tonka hocama sonsuz saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Çanakkale Savaşları'nda 1. Tümen, 20. Alay, 2. Tabur'da görevli Teğmen Hasan Remzi Fertan, Hasan Remzi Fertan'ın Harp Hatıraları isimli kitabında bahsettiği ilginç bir hatıra var. Kendisi Çanakkale'den sonra gittiği Filistin cephesinde savaşırken İngilizlere esir düşer, 2 yıl Mısır'da esir kalır, İstanbul'a döner ve Kurtuluş Savaşı'nda 1. Tümen 4. Piyade Alayı'nda savaşır, sonra göreve devam eder. Albay olarak emekli olup 1973 yılında da vefat eder. Çanakkale Savaşları ile ilgili şöyle bir hatırasını anlatır Hasan Remzi Bey. Düşmanın sırttan denize doğru inen siperinin köşe teşkil ettiği nokta karşısında bir yar vardı. Bu yara bizim alay tarafından Dadaylı Yarı adı verildi. Burası bugün Nuri Yamut Anıtı'nın 30 metre kuzeybatısında denize inen yardır. Bu adı vermemizin sebebi şudur. Benim takımımda DADAYLI İsmail adında gözü pek cesur ve beni çok seven bir er vardı. Düşmanı taciz etmek için her akşam ortalık kararınca yanına 2-3 tane el bombası alır, sürüne sürüne o yara iner ve bir iki bombayı düşmanın siperine atarak düşmanın denizle olan irtibatını keserdi. Düşman da denizle irtibatı kesilince eyvah biz mahvolduk diye büyük bir feverana kapılır, Türkler hücuma kalktı sanırlar. Bütün makineli tüfekleriyle ateşe başlar, piyade ateşi şiddetlenir, topçular cehennem ateşi kusmaya başlar ve bu hal her gece saatlerce devam eder. Düşman yüz binlerce mermi harcardı. DADAYLI İsmail bu şekilde İngilizlere çok mermi yaktırdı. Siperdeyiz ama sadece İngilizler değil, bundan biz de muzdaribiz. Çünkü bizim üzerimize de mermiler yağıyor, etrafımızda top mermileri patladığı için siperlerden kafamızı çıkaramıyoruz. Dedim ki bunu kim yapıyor? Askerler dedi ki Dadaylı yapıyor. Aynı şeyi bir daha yapmaması için akşamları bu gözü pek mert çocuğu başına asker dikip göz altında bulundurmaya başladık.
Ama o her defasında bir fırsatını bulup bizim bölükten el bombası vermedikleri için yandaki bölüklerden el bombaları temin edip yine oraya atıyor. Bu defa ondan kurtulmak için Dadaylı'yı hapsettik. Düşman İsmail'in bu tacizlerinden kurtulmak için buraya bir bölük asker koydu. Günün birinde büyük bir lağım yapıp patlattı. Ve o yarın yerinde siperlerimize kadar uzanan oldukça geniş bir çukur meydana geldi. Ve 10 kadar İngiliz askeri bu çukura atlayarak bizim siperimizin hemen kenarında bir bomba mahalli yaptı. Bunu görünce bu 10 İngiliz askerini ortadan kaldırıp bu tehlikeyi bertaraf etmek için düşmanı haklama konusunda çok iyi olan İzmirli Kumarbaz Ali'yi bulduk. Kumarbaz Ali Çavuş arkadaşlarıyla o gün öldüreceği düşman askerlerinin sayısı üzerine mesela ben bugün en az 3 düşman askerini öldüreceğim ya da en az 4 düşman askeri öldüreceğim gibi sık sık iddiaya girdiği için arkadaşları ona Kumarbaz Ali lakabını takmışlar. Kumarbaz Ali Çavuş'a durumu anlatınca etrafına baktı ve 6 tane asker seçti. Onlarla birlikte gözden kaybolup gitti. Ama öncesinde Ali neden 6 tane adam aldın, çok değil mi diye sormuşlar. O da 3'ü düşmanı haklar, 3'ü de kaçan düşmanı yakalar, kaçmasınlar diye bu kadar adam aldım demiş. Gözden kaybolurlar ama geriye döndüklerinde onlarda hiçbir şey yok. Fakat 10 İngiliz'in de canını okumuşlar, haklamışlar onları. Yalnız Kumarbaz Ali'nin süngüsünün ucundan kan süzülmekte. O da bugün de bu süngüleri iyi çalıştırdık der. Ve bomba mahallini düşmanın elinden kurtarıp durumu bizim lehimize çevirirler. Teğmen Hasan Remzi hatıratına şöyle devam eder. İngilizler bakarlar ki oraya asker koysalar bizimkiler süngüden geçiriyor. Başa bela. Düşman hemen oraya bir tel kafes ve tel örgüler koyar. Bizim el bombaları karşı tarafa geçmez olur. Biz de kafes ve tel örgü yapıyoruz ama İngilizler bizimkileri kancalarla kendi tarafına çekiyorlar. Ama biraz onlar, biraz biz tel örgü yapmaya devam ettik. Ve o yerin olduğu yere DADAYLI Yarı adını verdik. İşte bundan sonra bütün alay cephesinde bir lağım muharebesi başladı. Evet, bu olaydan sonra lağım muharebeleri başlar ve bu konuya başka bir bölümde ayrıca geniş olarak yer vereceğim. Burada Gerek Hasan Remzi Bey, gerek DADAYLI İSMAİL, gerekse İzmirli Kumarbaz Ali'nin gıyabında bütün Çanakkale şehitlerinden ve gazilerinden Allah razı olsun. Bizleri de onların şefaatine nail eylesin inşallah.